Nasıl, beğendin mi? Bu arada eve eniştem aldı, Metin eniştem. Ama tabii sen şimdi bilmiyorsun, eniştemle teyzem boşandılar. Ama araları kötü değil. Gayet medeni bir şekilde boşandılar ve arkadaş gibiler. Hatta eniştem de o çok istediği tekne tatiline çıktı şu anda, teknede. Arada bir görüntülü arıyor, bize de gösteriyor. Yani iyi.
Yağmur, ben gideyim.
Baba, gelsene, bir şey göstereceğim sana. Gel gel. Hatırlıyor musun bugünü? Çok güzel değil mi anne?
Yağmur, ben gidiyorum.
Baba, gel bak bir içeriği göstereceğim sana. Gel lütfen gel. Evet. Burası da benim odam. Hani belki kızım 3 yıldır nerede yatıp kalkıyor diye merak ediyorsan... burada yatıyorum. Şaka yaptım ya. Şakaydı. Tamam bak gel sana bir şey daha göstereceğim, gel. Tahmin edebileceğin gibi burası oğlunun odası. Kusura bakma baba dağınıklık için. Ben önceden olsa bağırır çağırır bir şekilde toplatırdım ama işte artık kıyamıyorum Altay'a.
Yağmur, çok büyümüşsün.
Mecburen. Sakın sitem ediyorum sanma baba.
Yok, ne söylersen kabulüm.
Ne söylersem kabulünse geri dön derim. Kabul mü?
Yapamam.
Ben Trabzon Havaalanı'na geldiğimde ne dedin hatırlıyor musun? Ben geldiğimde birkaç cümleyle iyi olduğunu söyledin. Sonra da git dedin. Kibarca. Ben de öylece gittim.
Böyle bir adamın ne işi var senin elinde Yağmur? Bana hayatını niye tarif ediyorsun ki?
Belki geride tek başına kalmadığını anlarsın. Bir tek sen eksilmedin baba. Artık yanımıza dönmeni istiyorum. Tamam, iyileşeceksen de gel birlikte iyileşelim.
Affedilecek bir şey yapmış olsam af dilerdim. Telafisi olmayan şeyin tesellisi de olmuyor Yağmur maalesef. Sen kendine çok güzel bir düzen kurmuşsun. Güzel bir hayatın var. Bunu hiç bozma. Önüne bak. Beni de eğer yapabiliyorsan, varsa eğer, güzel anılarında sakla.
Altay geldi. Şöyle yapalım. Sen şimdi bir Altay'ı gör. Eğer sonra gitmek istersen hiçbir şey söylemeyeceğim, söz. Israr etmeyeceğim. Ben Altay'ı karşılıyorum. Sen mi Altay? Böyle motor mu kullanıyorsun ablacığım?
Abla reşitim ben artık. Hesap mı vereceğim sana bir de ya? Girebilir miyim içeri artık? Hadi.
Tamam bir dur bakayım bir.
Efendim Yağmur. Derdin ne? Eve de mi giremiyorum yani?
Hayır, evde bir misafirimiz var, tamam mı?
Kim?
Şimdi bana bir söz veriyorsun. İçeri girdiğinde doğru düzgün davranacaksın, tamam mı?
Abla kim olduğunu söyler misin artık?
Lütfen sakin ol. Tamam mı Altay? Lütfen.
Altay.
Altay. 3 sene sonraki ilk lafın. Altay.
Altay, babama bir merhaba der misin?
Ne işi var bu adamın burada Yağmur? Sen mi getirdin bunu bir de?
Altay düzgün konuş, baban o senin.
Bu adam benim babam değil Yağmur. 3 sene önce vazgeçti bizden.
Altay iyi misin? Ablacığım. İçeri giriyoruz, sakince konuşuyoruz, tamam mı? Evimize gireceğiz, konuşacağız, tamam mı?
Yağmur bu adam gitmiyorsa ben gidiyorum.
Hayır, hiçbir yere gidemezsin. Hayır, nerede bu anahtar? Hiçbir yere gidemezsin.
Yağmur verir misin şu anahtarı?
Hayır, vermiyorum ya, biz bir aileyiz Altay.
Yağmur sen ne ailesinden bahsediyorsun ya? Versene şu anahtarı artık.
Hayır, hayır dedim.
Yağmur tamam. Tamam, birbirinizi kırmayın benim yüzümden. Ben gidiyorum ben zaten.
Hayır ya, hayır bir dakika ya, hayır. Hiç kimse bir yere gitmiyor artık, tamam mı? Oturup insan gibi konuşacağız.
Bırak gitsin. En iyi bildiği şey zaten.
Altaycığım, bir fırsat verir misin babama? Bak bir dinleyelim onu hadi.
Yağmur bizim babamız yok.
Bizim babamız 3 sene önce öldü diyorum sana.
Tamam, bak anlıyorum. Hepimiz farklı şekilde yasımızı tuttuk. Babam gitti, biz burada kaldık. Anlıyorum. Ama biz bir aileyiz Altay. Annem olsa annem de aynı şeyi isterdi ablacığım.
Yağmur sen kendini ne zannediyorsun ya? Ne annem, ne alaka annem Yağmur? Sen annem değilsin Yağmur. Böyle mi avutuyorsun kendini ya? Böyle giyinerek, böyle davranarak annem gibi korumacı olunca annem geri gelmeyecek Yağmur.
Altay sus.
Sen annem değilsin ve annem 3 sene önce öldü Yağmur.
Altay! Kinini kusacaksan bana kus. Ablana kusma. Ne söyleyeceksen bana söyle.
Peki tamam. 3 sene önce ilk başta gittiğini anlam verememiştim neden gittiğini. Oturdum düşündüm. Sonra anladım durumu. Bizi niye bırakıp gittiğini biliyorum.
Altay hayır.
Bırak Yağmur. Bırak söylesin. Söyle Altay.
Altay hayır. Altay.
Annem senin yüzünden öldü. Senin yüzünden ve orada... Keşke orada sen ölseydin onun yerine. Sen ölseydin keşke.
Altay nereye gidiyorsun? Altay!
Altay oğlum. Ne dedin ya?
Ya teyze bırak.
Altay, Altay oğlum.
Baba. Baba tamam. Baba bana bakar mısın? O Altay şu an ergen, ne dediğini bilmiyor. Sinirli. Lütfen onu anla baba, tamam mı?
Altay haklı Yağmur. Keşke onun yerine ben ölseydim.
Baba öyle şey denir mi ya?
En başından beri hataydı benim sizin yanınıza gelmem. Siz böyle daha iyisiniz. Ben yokken daha iyisiniz.
Baba hayır baba dur lütfen baba.
Selim. Selim ne olur gitme Selim. Selim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.